49 milyon TL ek bütçe verilerek gider bütçe toplamı 454 milyon TL'ye yükseltilmiştir. Yıl sonu itibariyle 426 milyon 730 bin 690 TL bütçe gider gerçekleşmesi sağlanmış. Geriye kalan 27 milyon 269 bin 311 TL kullanılmayan ödenek iptal edilmiştir. 2024 yılı başlangıç gelir bütçesi 407 milyon 900 bin TL olarak kabul edilmiş. 2 milyon 900 bin TL ana para geri ödemesi öngörülmüş. 2024 yılı içerisinde 5 Aralık 2024 tarih ve 129 sayılı meclis kararı ile şurada ne olmuş öyle? Kaç şurası? Rakam kaç oldu şimdi? Noktaya geç. Hı? Hayır ya, 46 şey var ya. Tam noktaya gelmiş. Evet. Şu. Tam zımbadan gelmiş. Neyse. Geliri karşılık 12 milyon 500 bin TL finansman borçlanma göstererek 456 milyon 900 bin TL'ye yükseltilmiştir. 2024 yılı toplam tahakkuk 457 milyon 50 bin 71 lira olarak gerçekleşmiş ve bu tahakkuktan 407 milyon 828 bin 755 bin TL tahsilat yapılmıştır. Toplam tahsilatın 26.683 TL ret ve iade işlemi yapılmıştır. Net 407 milyon 802 bin 72 TL tahsilat yapılmış olup tahsil edilemeyen 49 milyon 221 bin 315 TL bir sonraki yıla devir etmiştir. Belediye Kanunu 64. maddesi ve Mali Değerler Bütçe Muhasebe Yönetmeliği 40. maddesi gereğince hazırlanan Çivril Belediyesi 2024 yılı kesin hesabı. Birinci düzey gider cetveli. Kodu 01. 2024 yılı gider kesin hesap bütçesi personel giderleri 2024 gerçekleşen 80 milyon 754 bin 73 lira. Kodu 02. Sosyal güvenlik kurumlarına devlet primi giderleri gerçekleşen 9 milyon 760 bin 420 lira. Kodu 03. Mal ve hizmet alım giderleri gerçekleşen 204 milyon 181 bin 202 lira. Kodu 04. Faiz giderleri gerçekleşen 9 milyon 798 bin 877 lira. Kodu 05. Cari transferler gerçekleşen 8 milyon 345 bin 524 lira. Kodu 06. Sermaye giderleri
Personel alınacağı düşüncesiyle eski personellerin zarar görmemesi için buna red vermiş durumdayım.
Böyle bir bilgi mi edindiniz Cemil Bey?
Doğrudur. Komisyondaki arkadaşlar da aynı bilgiye şu anda sahipler.
Komisyondaki arkadaşlarım size personel çıkartılacağını mı söylediler?
Hayır, personel çıkarılacağını söylemediler.
Niçin böyle bir açıklama yapma gereksinimi hissettiniz o zaman?
Ama personel aktarılacağını. Ben orada da aynı konuşmayı yaptım.
Dedi ki, demek ki dedim personel çıkarımı yapılacak ve ona göre personel alınacak buralara.
Personel çıkarımı yapıyor olsak bu şirketimiz sıfır bir şirket. Bu şirketimiz ilk defa kurulan bir şirket. Bu şirketten personel çıkartımı yapmamız mümkün mü?
Pekala şöyle söyleyeyim. Siz şu anda bu personelin alımı yapılırken diğer şu anda çalışan personellerin herhangi bir zarar görmeyecek konusuna teminat verebilir misiniz?
Hayır, işini yapan her personelimin çalışmaya devam edeceği konusundaki teminatımı geçen sene burada ilk meclisimizde size zaten vermiştim. İlk meclisimizde durumumuzu anlatmıştım. İlk meclisimizde çalışan her personelimizin siyasi görüşüne bakılmaksızın belediyemizde çalıştırılmaya devam edeceğinin taahhüdünü bütün Çivrililere vermiştim. Ve bir senedir de bu taahhüdümü bozduğumu düşünen arkadaşımın olduğunu zannetmiyorum. Size söylenmeyen, açıklanmayan, böyle bir beyanatta bulunulmayan bir konuda farklı varsayımlarla sanki böyle bir durum varmışçasına bunu oyluyor olmanızı açıkçası anlamlandıramıyorum. Mevcut şirket yeni kurulmuş bir şirkettir. Personel çıkartımı ile ilgili mevcut şirketin alakasının olması söz konusu değildir. Çünkü mevcut personellerimiz eski şirketimizdedir. Eğer mevcut personellerimizi çıkarmak için bir kaynağa ihtiyaç duysaydık, o zaman eski şirketimizin sermayesini arttırırdık. Teknik bir konu ki sizin uzak olmadığınız bir konu aslında ama neden böyle cevap verdiğinizi ben anlamlandıramadım. Yine de teşekkür ederim. Her görüş önemli bizim için. Gündemin 3. maddesini Plan Bütçe Komisyonu'ndan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser olanlar, iki çekimser mi var? Herkes red mi? 6 red, diğerleri kabul olarak geçiriyorum. Gündemin 4
25 tarihinde Ersan Özgür Başkanlığı'nda toplanarak konuyu değerlendirmiştir. Gündem konusu karar. Denizli Çivril İlçesi Akpınar ve İğdir mahallelerinde 3190 sayılı İmar Kanunu 18 maddesi uygulama sonucu oluşan yollara sokak numarası verilmesi konusu görüşülmüş olup ekli krokide görüldüğü şekliyle uygun olduğuna oy birliğiyle karar verilmiştir. 5300 Belediye Kanunu ve 5016 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu'na göre karar alınmak üzere belediye meclisine sunulması arz ederim.
komisyon raporunu dinledik. Özür dilerim. Plan Bütçe Komisyonu dinledik. Oy birliğiyle kabul edilmiş dediniz. Doğru mu?
Evet efendim.
Özür dilerim. Plan Bütçe Komisyonu raporunu, İmar Komisyonu raporunu dinledik. Komisyon raporuyla ilgili söz talep eden, Gündemin dördüncü maddesini komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin beşinci maddesi lütfen.
Çivril Belediyesi taşınmazlarının idaresi hakkında yönetmeliğin görüşülmesine ilişkin Plan ve Bütçe Komisyonu ile Genel İşler Komisyonu raporunun görüşülmesidir. Çivril Belediye Başkanlığı Plan toplantı tarihi 6-16, raporunu 25. Plan Bütçe Komisyonumuz 5 Mayıs 2025 tarihli meclis toplantısına havale eden 5 nolu gündem maddesinin görüşmek üzere toplanmıştır. Komisyonumuzca yapılan değerlendirme sonucunda Çivril Belediyesi Emlak İstimlak Müdürlüğü'nde uygulanmak üzere Çivril Belediyesi taşınmazları idaresi hakkında günmüş olup ek hazırlanan yönetmelik metni oy birliğiyle uygun olduğuna karar verilmiştir.
Genel İşler Komisyonu raporu lütfen.
Çivril Belediye Başkanı Genel İşler Raporu. Genel İşler Komisyonu raporu. Toplantı tarihi 8 Mayıs 2025, toplantı saati 12, karar no 20. Belediye Meclisi'nin 5 Mayıs 2025 tarih ve 67 sayılı kararıyla 5330 Belediye Kanunu 23. maddesine istinaden Gençler Komisyonu'na havale edilen gündem 5. maddesine ilişkin konu Gençler Komisyonu'nun 8 Mayıs 2025 tarihinde saat 12'de yapılan oturum toplantısında görüşülmüştür. Yönetmelik daha önce de komisyon üyelerimize WhatsApp grubundan gönderilmiş olup değerlendirmeler sonucunda yönetmeliğin hazırlandığı şekilde uygun olduğuna, Çivril Belediyesi taşınmazlarının idaresi hakkında yönetmeliğin hazırlandığı şekilde ve ekleriyle birlikte uygun olduğuna, nihai karar alınmak üzere komisyon kararının belediye meclisine sunulmasına, 500 Belediye Kanunu 18. maddesinin M fıkrasına göre işaret yapılan oylamada 8 Mayıs 2025 tarihinde mevcudun oy birliğiyle kabul edilerek karar verilmiştir.
Gündemin 5. maddesiyle ilgili komisyonlardan gelen raporları dinledik. Gündemin 5. maddesiyle ilgili söz talep eden. Gündemin 5. maddesini komisyonlardan gelen